Bugün hava ne kadar güzel. Sahile mi gitsek acaba? Bir Osman'a bakayım. Aa, uyumuş. Osman. Osman.
Buradan bu işe girecek arkadaşlara sesleniyorum. Bu devirde araba araba toplanmaz. Bu işten adamı soğutur, komple de bitirir. Bütün aşkı biter. Onun için hiç girmesin. Benden tavsiye.
Kardeşim bu devirde araba mı toplanır la? Toplarken sanayide ustalar bunaltacak. Topladıktan sonra polis bunaltacak. Ama.
Osman, hayattaki neşeni kaybetmek istemiyorsan kardeşim, araba toplama. Bak hayatının baharındasın, saçında beyaz yok. Bıcır bıcırsın. <laughs> Anladın mı? Araba toplama kardeşim. Üzülürsün. Sonra senin için derler. İncinmişsin Osman derler. Yapma kardeşim. Yapma.
Ona para buna para, etiketçilik açar adamda derin bir yara. Yapamıyorsan bu işi bırak Osman.
Osman oğlum sen alır mısın araba toplayacağım? Bu devirde araba toplanmaz. Bitti.
Osman uyan. Ne oldu?
Ben gidiyorum.
Nereye?
Araba toplamaya.
Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi içinde bulunduğum doksan iki Narçiçeği Şahinimizi toplamaya başlayacağız yavaştan. Bu şöyle bir part olur büyük ihtimal. İlk önce malzemeleri toplamaya başladık. Yani arabaya bir yarım çamurluk almamız lazım. İşte arabanın bütün nikelaj fitilleri üstünde, ee, ama arka camda nikelaj fitili yok. Onu alacağız. Bugün İstanbul'a Kağıthane'ye gideceğiz. Birkaç ay önce tesadüfen tanışmıştık. Bekir abinin garajına gideceğiz. Onda varmış sıfır. Hem fitil hem krom çıtası. Kendisinden onu temin edeceğiz bugün. İşte ilerleyen zamanlarda büyük ihtimal tampon vesaire şeyler alırız. Şimdi sanayiye doğru çıkıyorum. Başar'la Aygün'ü alacağım. Onları aldıktan sonra yola çıkacağız. Buradan yüz altmış kilometre falan çekiyor Kağıthane. Bakalım, en azından malzemeyi bulduk da bizi en çok zorlayacak olan arka cam nikelajlı fitili olur diye düşünüyorduk. Daha önce Bekir abiye lastik bakmaya gitmiştik. Oradan bir tanışıklık olmuştu. Kendisine yazdım. Şansıma sıfırda fitilin pudraları duruyor üstünde. Öyle bir malzeme çıkardı garajdan. Bakalım gidince yine bir şeyler çekerim.
Sanayideyiz. Başar'ın üstünü değiştirmesini bekliyoruz. Yola çıkacağız. Bak araba toplamak ne kadar zor. Daha orucumuzu açmadık.
Hayya alesselam.
Ezan okunmasını bekliyoruz.
Hayya alesselam.
Tövbe estağfurullah. Dur be.
Hoca bitir hoca.
Hadi bakalım be. Trakya çevresinde kuzenler otokurtarıcı. Her daim işinizi görür. Kasamızı yeni boyadık ama yine de her türlü arabayı sokabiliriz üstüne yine.
Tertemiz, tertemiz, tertemiz aracımızla yedi yirmi dört kesintisiz hizmet veriyoruz.
Harika.
Uygun fiyat, güvenilir hizmet, yedi yirmi dört sağlıklı, kaliteli, huzurlu bir transfer için Kuzenler Otokurtarıcı'yı seçin.
Kameraya niye bakmıyorsun? Harika. Görüşmek üzere.
Oğuz bugün de çok çekicisin.
Hikaye güzelse çekeriz.
Amına koyayım, Silivri'nin Küçük İstanbul olması lazım.
Çek.
Çorlu Küçük İstanbul.
Ee, neye?
Ne?
Niye?
Çorlu'nun nüfusu daha çok.
Ama sanayileşme çok çok.
Evet.
Evet. Tartışacak başka bir şeyimiz kalmadı.
Yine bir vlog.
Neredeyiz şimdi?
Burası biraz daha emekli emekli şehri gibi yani.
Silivri'deyiz abi.
He.
Emekli İstanbul'u.
Silivri'deyiz babuş. Bu etiketçilik adamın başına bela açar.
Allah canını alsın zaten. Eray abiye yazdım bugün.
He.
Abi dedim arka cam, benim dedim nikelajların hepsi duruyor fitillerin. Arka camınki yok. En zor olanı aramayı bırak dedi direkt.
Normalde zor.
İşte Bekir abi de şey yazdı zaten. Şansına dedi, normalde zor. Ekranda karanlıklaştı baya. Mekana ulaştık.
Niye biliyor musun?
Mal burada. Vallahi pudrası bile üstünde.
Sigarasız fotoğrafımız yok ki zaten.
Bekir abi şansımıza vallahi sıfır malzeme denk geldi.
Problem yok.
Torpilli olsak denk gelmez bu kadar.
Allah herkesin gönlüne göre verir.
Öyle abi cümlemizi.
Sıkıntı yok.
Torpido bulduk. Yine Bekir abi yardımcı oldu sağ olsun. Şimdi yola çıktık, torpidoyu almaya gidiyoruz. İşte parçalarını tamamlamaya çalışıyoruz. Pek bir şey kalmadı. Bayramın son günü sökmeye başlayacağız sanırım arabayı. Sonra Bekir abiyle eğer vakti olursa sonunda bit pazarına gideceğiz. Evet, İstanbul'a düştük. Bekir abi antika pazarına getirdi bizi gezmeye.
Bak tahta basımı görüyor musun?
Ne abi?
Tahta arası şeyleri.
Ha.
Neyse.
Tuncay abi de de vardı böyle şeyler.
Aa, bunlar için ağrıları için. İşi bilenler ya bu çok detayı bu abi. Alırız yani.
Onu sen iyi istihbarat yaptın mı? Tamam.
Tam öğrenmedi.
Ya.
Oo Bekir abi. Ne haber? Gezdireyim seni istersen.
Abi gece gece seni yormayalım ya.
Ben yorulmam. Ben teklif ettim.
Başar beni döver kabul etmezsem o zaman.
Benim için sıkıntı yok.
Tamam abi gezeriz.
Ha. Sen konsol alacak mısın?
Alayım abi gelmişken. Torpido işimizi de Bekir abi sağ olsun çözdü.
Cebine. Yok mu arabanın bir şey yok abi ya.
Üstüne çıkar ya arabaları
Bir sene mi iki sene önce mi ne şey olmuş. Söylesene. Yavrulamış.
Hatasız torpidomuz da oldu.
Ne yaptı?
Hem de kahverengi. Senin bayağı olmuştur test top yirmi yedi.
Benim mi?
He.
Oldu.
Ne ya, Cumhur'un yanına gidiyor. Cumhur gezdirir, gezdirmez mi?
Cumhur abi gezdirir de Cumhur abiyi yakalayamıyoruz.
Uzak değil mi size o?
Değil.
Yakın mı?
Uzak değil. De neredeyse bir İstanbul gene abi. Bizim ama.
Bu şey çok kötü ya.
Hangisi?
Nefes var ya.
He.
Acayip rahatsız ediyor.
Niye? Benim gene bana ninni gibi geliyor.
Ya yok insanları garajdan çıkıyorum ya şimdi.
Evet.
O gür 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 gür. İçeride Amerikan arabası gibi aynı.
Ben de Chevrolet varken öyleydi.
Ya bana kızıyorlar. Badem far bile tak diyorlar. Ne bu diyorlar. Şimdi takmışsın diyorlar.
Ama ben badem seviyorum yani. Niye bilmiyorum.
İşte bak sen bile aynısın bak. Teyip açayım mı Osman?
Bekir abi bunun yanında günlük kullandığım bir araba yok. Hep bu.
Şu anda yok. Bütün bu. O.
Abi şu anda yok dediğin bundan önce de yine yüz otuz bir vardı.
Aynen hep biliyorsun yedekli. Şimdi yedeğimiz yok.
Ben şu cam kollarından çok sıkıntı yaşıyordum. Çok çok kırılıyorlardı.
Yok. Onu biz şey yapıyoruz. yüz otuz birler çabuk kırılıyor. yüz yirmi dört koyuyoruz biz.
Yüz yirmi dört takıyorsun.
Ha, yüz yirmi dört takıyorsun. yüz yirmi dörtlerinki hem şeyi daha güzel. Kromajı daha güzel. Rozeti mozeti çok güzel onun. Geniş. Arabaya can geldi ince lastiği alınca.
Değil mi?
Abi ya Kendine bir sürtme derdi yok, bir şey yok.
Sesi kesilmiş içeride. İki on beş olsun ses yapar.
Paldır küldür gidiyorsun iki on beşte. O kadar güzel ki. Buranın mesela şu arabaların ilanları hep oradaki resimlerden.
Ee,
Bekir abinin o videoda bahsettiği tünelde tedavi.
Heh. Genelde böyle isyanları evden çıkartıyoruz böyle. Adamın gönlü olsun diye.
yani.
Hele bir de bak, gecenin bu saati denk geldi. Sakin, hiç bak ne gelen var, ne giden var hesabı.
Tabii. Osman saati de göster.
Bekir abi sahura kalın dedi.
Şey, teheccüd vakti tedavi. <laughs> Ramazan'da. Ben ben borçlu falan değilim abi.
Ben kendim kendim ikinciyle almıştım.
Ben neciyim biliyor musun? Boru çat çat olacak abi. Vallahi bak, o kadar kızarlar, hani korkuyor insanlar, küfür eden de var ama vallahi ben seviyorum abi.
Çat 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 başka bir dünya abi.
Sen çok sıksın ya. Ne bir daha söyle.
Koltukları daha iyi de beni çekmiyor.
Aynen, ben de fark ettim. Tavanı görmüyor aslında şey kapıyı. Bekir abi.
Abi.
Gire çıka gire çıka kapıyı görmeden tavanın vurup vurmayacağını hesaplıyorsun.
Yok, aynen öyle. Hiç şeyimiz yok. Alışmışız.
Gece yine ticaretle bitti. Bekir abiden Ford tavan lambalarını da aldık.
Hayırlı olsun. Hiç problem yok.
Ne düşünüyorsun torpidom hakkında?
Bence çok iyi. Orijinal gibi yapmışlar.
Kaplama ama değil mi? Sanki birebir.
Kaplama ama birebir duruyor. Gayet iyi.
Ne diyoruz? Araba toplamayın arkadaşlar.
Toplamayın.
Nasıl aynalarımla son günlerim. Sikör aynalarım.
Başınıza bela aramayın.
Şey yapın. Arabayı boşalttıktan sonra aynaları beni en çok bunaltan takipçime hediye ediyorum. Nasıl dumping? Kampanya.
Hı.
Eray abi yazmış dükkanın yazıhanenin üst şey kapısına. Kampanya bitti. Eray abiye buradan selam olsun. Bizdeki kampanyalar yeni başlıyor. Ayna takipçilerden birine hediye. En çok bunaltana. Ne? M üç katlanır ayna falan yazıyor bunlara aksesuarcılar ama ben görmedim M üçte böyle bir ayna. Nasibi olan birine gitsin.
Başına bela arayana.
Yani şimdiden söyleyelim, arkamızdan sövmeyin. Aynalar göstermiyor. Şimdi Bekir abimizin yanından çıktık. Tekirdağ'a doğru dönüş yoluna geçtik. Yani bu artık bu videonun sonu olur sanırım, birinci bölümün. İkinci bölümde arabayı dükkana sokup artık yavaştan malzemeleri, üstündekileri almaya, soymaya, işte zımparasına, kaportasına başlarız. Bu video serisi işte doksan iki Narçiçeği Şahinimizin toplanma serüveni olacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.